Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Speed Builders oynayacağız ve Baba Pro insanlar var şu an. Hadi bakalım bunları yenebilecek miyiz? İki tane pro var. Ee, neyse beğenip like atmayı unutmayın. Ama beğeneceksiniz sonra like atacaksınız. Yani o önemli beyler. Neyse. Ee, videolara çok az like geliyor. Bu arada yorum atın. Yorumları okuyup cevap veriyorum. Bir zahmet okuyayım yani. Videolar yüzleniyor da siz atın beyler yani. Yorumları önemsiyorum anlamında dedim. Tabi. Ee, arkadaşlar bu arada Assassin bayağı eskiden oyna, oyun oynadığım bir ark. O, o yüzden bana kebap diyor. Chat'i okudunuz mu bilmiyorum. Ee, beraber video çekelim falan dedi. Ben de olur dedim. Zaten ben de diyecektim video çekek diye. İyi oynayan adamlar lazım bize. Sonra şu Fanboy'da eskilerden iyi oynuyor mu bilmiyorum. Yani çok oynayışını bilmiyorum ama iyi oynuyordur. Yani üç tane şu an iyi oynayan kişi var benimle beraber. Bence eğlenceli video olacak. Bu arada like atın, iyi olur ya harbiden. Like istemeyeceğim bir daha ama öyle. Hop. Tamam, çok güzel yaptık. Bu arada Assassin dedi ki bana da videoda noob deme dedi. Ama kanka çok noobsun. Haberin olsun yani, izliyorsan selam olsun. Ee, öyle. Hadi başlayalım beyler o zaman. Düzgün bir şekilde. Ee, noob'ların elenmesi lazım. Her zaman dediğim gibi noob'lar elenmeden bu oyun sarmıyor. Şu an elenmesi gereken dört adet noob var. Onlar elenince hızlı hızlı yapacağız. Ultra Speed Makines. Aynen, mükemmel İngilizce. Güzel S B pack var mı? S B pack ne oluyor bilmiyorum. Neyse. Herakronos bizim loncadır hocam. Bizim loncadır derken benim değil yani. Benim olduğum lonca. Bakayım. seksen dört kişi var. Lonca bir tık düşüşte olabilir ama olsun. Neyse. Güzel yapı geldi bu arada. Bu yapı harbiden çok sarıyor. Hadi bakalım. Bayağıdır da gelmiyordu. Şöyle bir şey yanlış yaptık ama çok çıkmışız buradan. Evet, bayağıdır yapı gelmediği için yapamadık. Bu arada böyle bir taktik de yoktu. Yani en son burayı koymuyorduk normalde. Ama neyse. Yaptık. Zaten geç yapmam daha iyi çünkü siz beklerken sıkılıyorsunuzdur bence. O yüzden katil abi çökme. Yok kardeşim. İyiyiz yine. Ben paslanmamı biraz durdurdum beyler. Geçen videolarda bayağı kötüydüm. Bir hafta önce falan. Şu an iyiyim yani. Fena oynamıyorum. Osman Mavili. Evet. Bu nick harbiden mükemmel. Yani şu an eski halime yakın oynuyorum biraz. Bu yapıyı unuttum ama öyle bir sıkıntı var.
Dur aga, ne yapacağız ki? Harbi unuttum ben, şakasız. İlk önce burayı yapalım. Burayı unutmam ama şöyle bakınca tamam. Umarım böyledir bu arada. Evet, böyleymiş. Şöyle yapıyoruz. Şöyle şöyle. Ee, şöyle. Yok, burayı da unuttum ya. Böyle tamam. Şimdi bu basit ama nereden? Köşeden. Güzel yaptık. Bir an eğleneceğim dedim. Harbiden ben bu arada yeni yapıları bilmiyorum bazılarını ama olsun. Bazılarını da biliyorum yani. Sıkıntı olmaz yeni yapılardan. Umarım. Geçen videoda top atar yapısında elendik. Hiç iyi olmadı o. Neyse şöyle yapalım hemen. Bu yapı da aslında ilk yapılardan değil, yeni yapı sayılır ama buna yeni diyen yoktur herhalde. Yani dinozor olması lazım birinin buna yeni demesi için. Ben de dinozor sayılırım. İlk geldiği günden beri oynuyorum bu sunucuya. O yüzden yeni diyebilirim. Neyse. Bu arada Osman Mavili denen çocuk gayet güzel oynuyor. Haberiniz olsun yani. Şu an dört proyuz. Başlığa dört Pro Speed Builders yazsam gerçek prolar sövebilir. O yüzden yazmayacağım. Yazabilirim yani. Bana ne, söverlerse sövsünler. Hop. Şurayı yanlış yaptık. Bu arada şu an elim hiç ısınık değil. O yüzden güzel oynayamıyorum. Birazdan ısınırım. Size daha eğlenceli bir, bir video çıkarabilirim. Evet, konuşma konusunda da kötüyüm çünkü bugün birde kalktım. Öyle yani. İkili kırma nasıl engelleniyor demiş. Kardeşim o engellenmiyor herhalde ya. Öyle biliyorum. Taktiğe bak ya. Şu an bir tık otistik gibi oynuyorum ama o düzelecek beyler. <laughs> Normalde böyle oynamıyorum yani. Sinema taktiği, bu yapıdaki taktik falan mal gibi gelebilir. Oyunu bilen kişilere. Slotları unuttum. iki ile başlıyorduk herhalde. Evet. Yani normalde üç sekiz falan yapacağım yapıyı yedi saniyede yaptım. Bu da bizim paslandığımızı gösterir. Gizemli kutu geldi. Gayet güzel bir yapı. Bu yapıdaki taktiğim dört yıldır aynı. Ama güzel taktik. Yani güzel. Şu an için değildir belki ama eski için bayağı iyi. dokuz saniyede yaptık ve takılarak yaptım. Yani oyalandım falan. yedi saniye yapılır mı bilmiyorum. Bu taktikle bence yapılmaz.
Çünkü çok yavaş bir taktik ama güzel. dokuz sekiz saniye için gayet güzel. Abi yavaş diyor. Kardeşim sen hala noobsun ya bu arada. Ben seni prolaştığını falan sandım. Kral sen hala noobsun. K B ama pro sandım seni. <laughs> Yok yazıyor. Bu arada şakasına beyler yani. İyi oynamak, kötü oynamak önemli şeyler değil bunlar. Bu kadar iyi oynamak zaten bence problem. Enayi gibi bir oyun oynadığımızı gösterir. Ve iyi bir şey değil bence bu. Övünmüyorum kesinlikle. Haberiniz olsun. Şakasına. Bazı kişiler ciddiye alabiliyor. Hop. Evet, bu bakmadan yaptığımız için yönü nasıl? Böyledir herhalde. Yo, terstir o zaman. Evet. Gerçekten. Ha. Böyle. Bir an harbiden kuyruk tarafı. Ey reis, merdiven yanlışmış. Yanlışmış. Mükemmel yazıyoruz. Bu yapı güzel yapı ama taktik yok. Belki de ben yavaşımdır. Yani bence bu taktik gayet güzel. Koyamıyorum gerçekten blokları. Birazdan alışacağım. Sıkıntı yok. Köprü geldi. Gayet güzel bir yapı. Bu arada videoda mıyız? Evet. Bir bakayım dedim. Ne olur ne olmaz. Sıralamanın hepsi çöp. Yani öyledir herhalde, bilmiyorum. Bir kişiyi biliyorum. Onu da yendik. Geçen videoda. Sıralama birincisiyle video çekmek isterim ama hiç denk gelmedim. Kim olduğunu da bilmiyorum. Şu adamı merak ettim. elli üçüncü sırada sıradan bir player. Yani arada giren. Biz kaç puanız? Ben çok girmediğim için dört yüz puanım. Ama normalde ben de o tarz falan oluyordum oynadığım zamanlarda. Yanlış yaptık. Bu taktiği de hiç denemedim bu arada. İlk defa deniyorum, ondan böyle oldu. Şuraya koymuyorduk. Ya harbiden elim ısınık değil mi? Paslanmış mıyım? Onu anlamaya çalışıyorum şu an. Bence paslanmışım. Çünkü elim ısınık aslında biraz. Nilüfer. Aha. Bu yapı eskiden taktiğim vardı. Ama hiçbir zaman böyle baba prolar gibi yapamadım. Bir deneyelim bakalım şu taktikle.
Bence yine iyi yaptık da takıldık bayağıdır yapmadığım için. Yoksa bayağı yine iyi yapardık, bayağı iyi demeyeyim de. Seri yapamadık yani. Turf Wars. iki x gelir mi? Bence gelmez. Bu arada gelirdi. Ya, gelmez de üç bir falan gelirdi. İyi halimle çok rahat atardım. Prime halimle. Zaten zor bir şey değildir herhalde. Millet bunu iki nokta iki falan yapıyordur. Belki daha iyi bile olabilir. Volkan. Aga bu yapı da bence zor bir yapı. Yani nasıl hızlı yapıyorlar bilmiyorum. dokuz dokuz beş tamam. Daha ezberimde değil. Evet. Böyle bir taktik yok. Böyle bir aim de yok. Çok noob'um bu arada. Kusura bakmayın. Birazdan düzelirim herhalde. Şimdi düzeleceğim hatta. Şimdi düzelme kararı aldım. Bayağı düzeldik. Neyse en azından ilk yapıyoruz. O da bir şey. beş rip. Tüh ya. Bayağı üzüldük. Ee, şöyle bir ametist kazma. Bu yapı da garip. Yani hızlı yapamam asla böyle bir yapıyı. Yok, yanlış oldu. Evet. Hocam şöyle sakince yapalım. Tamam, yaptık. Bayağıdır girmiyorum oyun. Biz de girmiyoruz be kardeşim. Harbiden girmek lazım ya. Neyse. Şöyle bir yapalım hemen. Evet, takıldık. Geçen videoda on iki saniyede yapmıştım takılarak. Bu videoda o kadar... Bu videoda daha kötüyüm bu arada. Nedensiz bir şekilde. on altı yaptık. Olur öyle hocam. Oreo. Hadi bakalım. Kebabım dört at. Aynen. yedi atsam çok iyi. Yani bu yapıda. Bu eğimle atamam. Evet. Bayağı iyi. yedi basit bu arada da. altı falan atılmaz. Zor ya. Rampa geldi. Hocam bu yapı işte tam benlik yapı ama yine de yavaşım.
Normal klik yaptım bu sefer. Evet. Ve bayağı takıldık. Sonunda bir batır geldi. O da gelsin yani. Ne olacak? yedi rip. Doğrudur. Anıtkabir. Hadi bakalım. <laughs> Bu yapı videolarda full geliyor. Güzel yapı, sevdim. İlk yaparız herhalde. Yapamadık. Olur öyle. Bu oyun mal amık. Ha, bu bizden değil. <laughs> Geçen yendiğim çocuk. Yapamayan çıkmaz herhalde ya. Çıktı. Aga be reis. Bunu nasıl yanlış yapmaya başardın hocam? Lan bu kız mıymış? Vay be. Neyse. Ee, kaç saniye gelir? Eskiden dokuz yapacaktım bunu. Hatta yapmıştım. dokuz sekiz falan. Artık yapamam. Bu eğimle. Gerçi yaparım ya bu arada. Bu kadar takılarak on iki yaptıysam. Ee, tamam. O E katil. Niye öyle dedin ki hocam? P vermiyor. Kardeşim sen sıralama da yoksun. P'yi ne yapacaksın? Neyse, övgü olarak alalım bence biz bunu. Bu arada bloğu kırdık. Bir blok fazla verdi. Sıkıntı olmuyor bu ama olsun. Böyle miydi yapı? Evet, böyleymiş. Güzel. İnç diyelim şöyle. Bu arada bu, e, bu video bir part olur. Çok uzun olmaz. İşim var çünkü beyler. Hızlıca çekelim. Yine adama P vermiyoruz, sekiz puanı. Bu arada umarım kazanırız. Kazanamazsam cidden üzülürüm ya. Ya çünkü arkadaş daveti bu kim bilmiyorum ama kabul edelim. Yani etmekten bir şey olmaz. Bu arada beyler bir şey diyecektim de unuttum. Ya ikisi de bariz bir şekilde bence benden kötü oynuyor. O yüzden bunlara yenilmek istemem. Ayrıca ben bayağıdır oynayan baba pro bir insanım yani. Böyle new'lere yenilmek hoş olmaz. Gerçi Assassin pek new sayılmaz da. Yapama. Adamsın lan. Hadi bakayım. Güzel.
Abi videodan gördüm. İyi reis, videoya sade. Arkadaşlar millet videodan görüyor ya. Harbiden çok iyi bir şey derken bu adam da eğlendi. Aga niye böyle oldu bilmiyorum. Arkadaşlar kazandık. Ee, güzel bir şekilde kazandık yani. Diyecek bir şey yok. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmanıza gerek yok ama yorumlara bir şey yazabilirsiniz. İsteğe bağlı. Neyse beyler, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.